Anneni seviyor mu?
He, seviyorum anamı.
Teyzem seni seviyormuş.
Sen yanımda kovup gelir oğlum.
Oy, kıyamaz anam ben.
Bu bana baktı mesela oy vermedim diyor ama sana dua ediyorum diyor. <laughs>
Ya hayır duası yeter, hayır duası.
Sen diyor iyi şey.
Neydi?
Zoruma gidiyor, kandırıyorlar beni hemen. Ben diyor buna
Olur, oluyor, oluyor, oluyor. Şu yaşımızda yine oluyor.
Aa, güzel kahve.
Yaşım, başım bilmiyorum, yaşar gidiyorum işte.
Okul yok anam.
Ye. Kaç?
yani
Okula gitmedi anam. Ben de gitmedim. Okula bilmiyor okul.
Teyzem günleri nasıl geçiyor burada? Neler yapıyorsun?
Vallahi oğlum gidiyor, geliyor, uğraşıyor. Allah bugünden geri koymasın cümleden kardeşim de bizleri de.
Amin.
İyi kötü idare ediyor. Ben anam aylarımı alıyorum.
Amin.
Oğlum hapiste. Birisi hastanede yatıyor. Bakım evinde.
amin. Allah seni de düşürmesin inşallah.
Allah cümleden kardeşim işte bizleri de.
Sen biliyor musun televizyondan yarın Dünya Engelliler Günü? Biliyor musun? He?
Yok, bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Yok, bilmiyorum.
He, yarın seni koyacaklar.
Allah hakkımızı hayırlısını yetirsin.
He, İnşallah.
Kimle yaşıyorsun?
Annemle. Günüm biraz iyi geçiyor. Annemle geçiyor. Başka ne diyeceğim? <laughs> He, doğuştan beri. He, 60 yaşında oldum.
Var var 69.
Annemle iyi geçiniyorum. İşte yediyor, içiyor. Altımdan istiyor. Ne diyeyim? Küçük bir tekerlekli sandalye istiyorum. Bir hayalim yok şimdi. Hayat iyi gidiyor. Normal gidiyor. Memnunum annemle. Annemden memnunum. Bir şey yaptığım yok. İşte oturup televizyon istiyorum.
Vallahi işte yıkıyor, pişiriyor, yiyor, içiyor. Banyo yaptırıyorum. Altını değiştiriyorum. Ne yapacağım bir oğlum?
Nasıl gidiyor gününüz?
Allah'a çok şükürler olsun. İyi kötü geçiyor gidiyor.
Peki kızın doğuştan mı bu şekilde?
Kızım doğuştan böyle oldu. Doğumuma bakıyorum. Bilmiyorum. Memnun mu? Memnun değil mi bilmiyorum. Bakıyorum.
Memnunum ama.
Ne yapayım bir oğlum? Elden gelen bir şey yok.
Anlaşabiliyor musunuz?
Anlaşıyor.
Anlaş yok canım. <laughs> Ben kere döversem olmaz mı kendime?
Ayağını attım ben.
Oturuyor, yemeğini koyuyorum, çayını koyuyorum, her şeyini hazırlıyorum. Gidiyorum, geliyorum bir saat, 2 saat katını. Geliyorum, geri altını değiştiriyorum, yemeğini veriyorum, çayını veriyorum. Vallahi oğlum böyle böyle gün geliyor geçiyor. Allah bugünden geri koymasın cümlenin kardeşinde bizlerin.
Maşallah bu yaşında bile kızına bakmaya devam edin abla.
Allah'a çok şükürler olsun. Kurban olayım Allah'a. Bunun sayesinde belki Allah buna yardım ettirmek için kuvvet, afiyet veriyor bana. Tarlaya gidiyorum ben oğlum. Çalı odun getiriyorum. Uğraşmazsam edemiyorum ben, duramıyorum.
Başka çocuklar falan var mı?
Çocuk var ama aman bir oğlum. Böyle birinin bir şeysi yok. İyi iki tane oğlum var. Birisi hapiste, birisi hastahanede. Kızlar kocasından ayrılık. 5 tane çocuk başında. Ben anamın maaşını alıyorum anamın. Anam devlet hastanesinde çalışırdı. He?
Ne kadar bir maaş?
Vallahi 17 veriyorlar. Çok şükür Allah'a yeter. 100.000 kere şükürler olsun.
Yüzleriniz gülüyor.
Mutluyum şükür Allah'a, çok şükür Allah'a. Allah bugünden geri koymasın. Allah hayırlı hayatlar eylesin. Bir oğlum ne yapacağım? Başa gelen çekilir. Elden gelen bir şey yok. Allah'ın emri. Allah böyle kararlamış, böyle vermiş. Ne isteyeyim bir oğlum? Vallahi ne bileyim bir şey isteyemiyorum. <laughs> Alışmıyorum istemeye. Yolu yaptırın yolu. Bu yolu yaptırırsanız çok memnun oluruz. Yoldan zor çıkıp iniliyor. Evi işte kuruş kuruş arttırdım, bu evi böyle yaptırdım. Bu evi yeni yaptırdım. Hiç vermedim bakım evine. Vermek istediler, ben verdirmedim. Böyle ederim işte, böyle ederim.
Hı. Hı. Ayağının altına bunu koyuyor.
Böyle ederim.
Hı. Böyle öterim vallahi oğlum.
Buzdolaplarının olmadığını yine yaz şöyle. Bozulduğunda yazarsan daha da iyi. En azından yeni bir buzdolabı olsun.
Bazen atıyor.